Şey değişti biraz. Hava da değişti, insanlar da değişti amca.
Hmm. Evet, ya işte. Şimdi ne oluyor? Bir kız oğlanla konuşuyor. Babasının haberi yok, annesinin haberi yok.
Evet, doğrudur çok.
Tamam mı? Geliyor ondan sonra iş değişiyor.
Hmm.
Ya, problem. Ben evlendiğimde hanımım var ya, hiç görmedim.
Hmm. Eskiden öyle. Benim anne babam da birbirini tanımıyormuş.
Beni de tanımıyordum.
Anne babası sadece konuşmuş, sonra doyun olmuş, doyundan sonra görüşmüş.
Ha, ha. Ben eve geldiğim zaman ha düğün oldu ya.
Hmm.
Geldi düğün bittikten sonra böyle hani şey var ya, duvarsızdı.
Hmm. Evet, evet.
Onu açtım, hoş geldin dedim.
<laughs>
Ha, öyle göreyim. Başka görmedim.
Aferin.
Ha,
Şimdikiler bayanmıyor birbirine.
evet, evet.
Bayansa işini yapıyor.
Tamam.
Çabuk.
Evet, öyle.
Değil mi?
Evet, doğru.
Çok şey olduk ya, rezil olduk.
Evet. Sabır yok, sabır.
Sabır yok.
Sabır yok, evet.
Hem de şey dede, telefona bakıyorsunuz, hep altın konusunda, para konusunda.
Ha. Ha, başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Ha.
Sağlık yok.
Altın, para, bir de araba.
Ya, bir de araba, sonra para, sonra güzel ev, sonra sahte güzellik.
Ha. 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 Ha.
Değil mi?
Evet.
Eskisi de öyle var mıydı? Sağlamdı herkes.
Şimdi böyle ne yapıyorlar biliyor musun? Şimdi kocası ölüyor.
Evet.
Kocası öldükten sonra evlenmek istiyor. Paraya bir tane buluyor, alıyor.
Aynen ayıp.
Ondan sonra bir iki ay olduktan sonra bana bir ev yazdır. Ev, ev.
Evet.
Ondan sonra pırt.
<laughs> Kandırır değil mi?
Tamam, yapıyorlar. Evet.
Ay dedeciğim, dedeciğim.
Evet.
Aferin.
Bunlar plastik mi? Sandalye plastik mi?
Değil.
Ne bu?
Döküm alüminyum gibi.
Alüminyum mu?
Döküm.
Ha, döküm.
Evet.
Ha. Kaç ayın bir tanesi? Ha, 1200 liramış.
Hmm.
Ben biraz odun keseyim, sen otur.
Tamam kesin.
Ha, bak, tahtaliyse bak burada var içeride.
Yok ya yeter. Teşekkür ederim.
Ha, afiyet olsun.
Geler var mı? Geler. Zeytinleriniz var mı? Zeytin ağaç, bahçeniz.
Var. İşte zeytin daha bak.
Ha yok, bir tane varmış. O Türkler burada zeytin çok yetişiyor ya ağaçlar. Arsa.
Ha.
Sizde de var mı öyle şeyler?
İşte bizde bu var. Bak başka.
Ha, bir tane var.
Ha?
O yağ çıkartıyor ya zeytinyağı.
Yok. Ama aşağıda da orada da var. Orada da aşağıda da var aşağıda.
Yağ çıkarıyor musunuz sizler?
Ha, çıkarıyor.
Ha, az kendilerinizge oluyor değil mi?
Ve az az alıyor.
Satmak yok.
Yani yok yok, satmak yok.
Evet.
Biz de dışarıdan da alıyoruz para alan.
Ha, evet.
Dışarıdan da para veriyoruz, dışarıdan da alıyoruz. Yetmiyor zaten, az oluyor.
Hmm. Hmm.
Yani.
Odun kesin. Evinizi odunla ısıtıyor.